Merhaba Pratik Hanımlar. Bugün size İLKE ile sebzeli makarna tarifi veriyoruz. İlk önce sebzelerimizi güzelce yıkadıktan sonra haşlamaya bırakıyoruz. Yeterince haşlandıktan sonra blenderdan sıvı kıvama gelene kadar geçiriyoruz. Ben burada mini ıspanak kullandım. üç adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuzu ekledikten sonra sıra unumuza geldi. Ben beş bardak un kullandım. Bu un kalitesine göre değişebilir. Kontrollü koymanızı tavsiye ederim. İstediğimiz kıvama gelene kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Ben burada mutfakta en büyük yardımcımı kullandım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde orta sertlikte. Sevdiğiniz sebzelerin hepsinden bu tarifi yapabilirsiniz. Ben havuç ve kapya biberli de yaptım. Çünkü biz havuç ve kapya biberi de çok seviyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz abone olursanız çok sevinirim. Hamurumu dört eşit parçaya böldüm. Bir portakal büyüklüğünde. Daha sonra istediğimiz incelikte hamurumuzu açtıktan sonra yüz seksen derece fırında alt üst şekilde hamurumuzu kurutup kesmeye başlayabiliriz. Bütün bunlar bittikten sonra hamurlarımızı tekrar kurutma işlemine geçeceğiz. Ben iki günde kuruttum. Ev sıcaklığına, oda sıcaklığına göre değişkenlik sağlayabilir. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Ayrıca bebeklerimize de güvenle yedirebiliriz. Şimdiden afiyet olsun. Deneyip yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.